Merhabalar. Bakara 236'dan devam ediyoruz. La cunahe, size günah, kabahat yok, aleykum yoktur. İntallektumun nisa, eğer kadınları boşarsanız ma lem temessuhunne, onlara temas etmeden, temas etmek. Bir dakika. Ev ya da tefridu lehunne, onlara farzlamak, ya bir şeyleri belirlemek, koşullamak, faridatan bir mehir, bir hani evlenmeden bir şeyler veriyoruz ya, ya da evlendikten sonra da olabilir bu. Mehir dediğimiz, altın dediğimiz, bunları belirlemeden ve hiç temas etmeden boşamanız kabahat değildir, olabilir. Ve metti'uhunne, onları metalandırın. Yani bir şeyler verin. Ala musi'i, geniş olan kaderuhu, kendi kaderince, yani kendi potansiyelince, kendi kapasitesince metalandırsın. Ve alel muktir, eli dar olan kaderuhu, kendi potansiyeli kadar. Yani çoktan çok, azdan az. Ama bir şeyler verin diyor. Temas etmeden boşasanız bile bir şeyler verin diyor. Bu kitabın derdi, görüyorsunuz en başından beri yaşa ve yaşat ilkesi. Sürekli yaşatmaya çağırıyor bizi. Dur bakalım. Kaderuhu meta'a bil maruf. Ortak kabule uygun bir şekilde metalandırın. Bunu yapmak hakkan alel muhsinin. Muhsin yani yüksek karakterli kimselerin hakkıdır deyince biraz değişebilir. Arapçadan gidelim. Hak kelimesi bir şeyin tamamlayan parçadır. Öyleyse yüksek karakterli kimselerin bir davranışıdır. Olmazsa olmazıdır metalandırmak. Temas kelimesinin cinsel ilişki, bakın şuradaki temessuhunne var ya, bu mesih kelimesi. Bunun hakkında mezhepler, mezhepçikler, işte imamcıklar falan filan parmağını dokundurmak bile mes, yani temas mıdır, değil midir, yoksa bu cinsel ilişki midir hakkında tam netleşememişler. Tam olarak hangisi olduğunu anlayabilmek için biz netleşebiliriz çünkü biz Kur'an okuyoruz. Bakınız 33'e 49'a bakıyoruz. Temas etmeden boşanırsanız bekleme süresine gerek yok. Öyleyse temas denilen kavram Bebek oluşumunu gerektiren bir harekettir. Öyleyse cinsel ilişkidir. Bazen diyorlar bana, kimse bilmiyor, sen mi biliyorsun? Ben bilmiyorum kardeşim, kitaptan okuyoruz bu. Görüyorsunuz işte, göster. Ben mi yazdım bunları? Ve in tallaktumuhunne, onları boşarsanız, min kabli temasuhunne. Temessu yine temas etmeden ve kat ve olmuştur. Fereztum lehunne ferideten. Bu sefer kat yerine gelmiştir bir belirleme. İşte 5 bilezik falan, şu kadar gram altın. Böyle bir şey belirledik diyelim. Tamam ama hiç cinsel ilişkiye girmeden boşandım. Fe nisfu, o zaman yarısı. Konuştuğunuz miktarın yarısını, ma feratum, yani konuştuğunuz miktarın yarısı. İlla bir durum hariç. En ya'fu, affediyor. Ne? Ev ya'fellezi, ya affederler. Yani ne diyor? Kadın affeder. Veyahut da ellezi, o ki biyedihi, elindedir. Ukde, düğüm, en nikah. O nikahın düğümü elinde olan kimse. Yani bu kültürlere göre değişiyor. Ben bunu eski oturduğum mahallede Kürt arkadaşlardan görmüştüm. Evlenirken ben de az kalsın bu tecrübeyi yaşayacaktım ki kabul etmedim. Evlenmeye nikah kız değil de kızın velisi geliyor, babası geliyor mesela. Böyle bir şey de var kültürlerde. Kur'an-ı Kerim'de yani yaratıcı insanların kültürlerini hiçe saymıyor. İnsanların yaşadığı zaaflara göre konuşuyor. Bizimle hareket ediyor kitap. Yarın bir gün bu koşullar değişir, daha da başka bir şey olur. Fark etmez. Sonuçta konuşulan mehri alacak olan kişi affederse diyor, tamam vermenize gerek yok. Ve ente afu, eğer siz affederseniz, siz bağışlarsanız, ekrabu, daha yakındır, lit takva, başkalarının canını önemseyen kimseler için, li diyor, onlar için, bu tarz kimseler için yine de vermek daha yakışıklıdır. Bu davranışa, bu karaktere daha yakındır. Yani diyor, verebiliyorsan ver. Bu kitapta böyle bir şey var aga. Verebildiğin sürece sürekli vermeye çağıran bir kitap. Ve la tensevu el fazle beynekum. Aranızdaki fazlı, yani birbirini fazlalaştırmak, yani lütuf, ikram. Bu yardımlaşma aranızda unutulmasın. İnnallâhe bima ta'melûne basir. Yaratıcı bütün yaptıklarınızın farkındadır.
Hafizu, koruyun, ale salavati, salatlarınızı koruyun ve salatil vusta, ve ortadaki olanı. Ve kumu, ve olunuz, lillahi, Allah için, yani insanlık için, toplum için. Kanitun, tok gözlü olun. Şimdi burada sürekli ver ver diyor ya kitap. Takvalı ol, ver. İşte aranızdaki fazıl, yardımlaşma, hediyeleşme, ikramlaşma, kibarlık, naziklik, güzellik, bunlar unutulmasın. Bunun için de tok gözlü olmak lazım. Aç gözlü adam veremez. Bir kağıt mendil bile veremeyen var ya. Böyle eksildim, azaldım diye canı yananlar var. Onun için tok gözlü olmak gerekiyor. Tok gözlü olmanın yolu da bu salatları karşılıklı yapılan, bakın bu salavat karşılıklı yapılır. Salatın karşılıklı yapılanı ve ortadaki olanı korumak, devam ettirmekle mümkündür tok gözlü olmak. Salat, yani salatın çoğulu diyelim. Daha doğrusu karşılıklı yapılarak yapılan çoğulu, destekleşmek. Hani havada kuşlar uçarken V çizerler ya. O bir örnektir. Kur'an'da verilen bir örnektir. Oldu ya, insanlık kavramları yerinden oynattı. Kitap ipuçları vermiş. Hiç insanların değiştiremeyeceği tabiatın bazı işaretlerini vermiş ki tarih sürecinde bazı art niyetliler bu kavramın yerine başka davranışlar soksa bile insanlar kitaptan onun ne olduğunu çıkarsınlar diye. O V şeklinde uçan kuşlar, belgesellerde izlemişsinizdir. En öndeki lider olan kuş başlatıyor havayı yarmayı, bir girdap oluşturuyor. Arkadaki kuşlar da o girdaptan yararlanıyor. Yani kitabın oluşturduğu girdaba katılın. Kitap sizin o kuşlardaki gibi düşünün. Kitap sizin önünüzdeki engelleri aşacaktır ve size bir rüzgar katacaktır. İşte bunu bir de karşılıklı yapmak gerekiyor. Sosyal, karşılıklı. Ve salatül vusta. Bu vustaya da ben eskiden okurdum, dinlerdim. İkindi namazı yapmak için bayağı uğraşmışlar eski tefsirci amcalar. Bayağı uğraşmışlar ama. Cuma namazı olsun diye, ikindi namazı olsun diye filan. Bakın biz bunu Yusuf'la ilgili yerlerde görmüştük. Bir kişi ise eğer vusta olan, vasat olan, merkezde olan, yani hiç bütün kenarlara eşit uzaklıkta, yani tarafsız olan diyelim. Eğer salatın tarafsız olanı ise bu merkezde olandır. Yani Tırnak içinde söylüyorum, Kabe'de yapılandır. Ama Kabe yoktur. Yani neydi o kelime? Şatrul mescit vardı ya, onun şubesi. Yani o şubelerden birinde yapılan. Yani şöyle diyelim, merkez okullarda yapılan salatı mutlaka koruyun. O merkez okullarda yapılan da işte haftada bir yapılabilir. Toplumsal şartlara göre değişir bu. Yani cumadan cumaya yapılabilir, ne bileyim. İşte insanlar kendileri belirler. Yani merkez okulda yapılan. Fe in khiftum fe ricalen. Khiftum tedirginlik olması hali ki felsefeciler bu tedirginliği şöyle tanımlar. İnsandaki var olan korkunun sebebi kafadaki soru işaretleridir. Çözümlenemeyen soru işaretleridir. Eğer böyle durumunuz var oldu ise, khiftum oldu ise, fericalen, o durumda gerek yaya gerek binek, gerek ayakta gerek oturarak. İki türlü de okudum ben bunu. Hatta ricalenin mecazi anlamlarına baktım. Bir tek bunun var. Rükbanenin yok. Ricalen kafa adamlar demek. Yani buna uygun bir şey çıkmadı. O yüzden başka bir şey çıkartamadım. Ya ayakta ve oturarak veyahut da yürüyerek ve binek üstünde, ne olursa olsun gelin. Çünkü konu salat-ı vusta olursa yol almak gerekiyor ki bununla ilgili bakın merkez okula gelme ile ilgili 22'ye 27'de bir ifade var. Bununla paralel bir ifade. Yaya, yani yakından gelenler, gerek yaya, binek üzerinde yani uzaklardan geliyor olmak. Her türlü gelin merkez okula. Fe izâ emintum, kafadaki soru işaretleri gitti artık, gönlünde bir güven oluştu. Fezkuru, düşünün. Allahi kema gibi allemekum, size öğretti. Ma, o şey ki lem teku olmadığın ta'lemu, bilmiyor olduklarınızı size öğrettiği gibi. Öyleyse şöyle, her okuduğunda ilk defa öğreniyor gibi üzerinde düşünün diyor. Zikir yapın. Düşünce zinciri kurmak. Zekere. Bunun tiyatrosu da ayıklamak. Tesbih tanelerini ayıklıyorsun ya mesela. Zekere yapmak, üzerine derin düşünmek. Akabinde sebehe yapmak. Vellezine yeteveffevne, sizden ölüp, bakın şimdi burada tercümanlar Ölüp de geriye eş bırakanlar diyor. Minkum sizden ve yezerune ezvacen eş bırakanlar. Vasiyeten vasiyet yazsın li ezvacihim eşleri için metaun geçimi hakkında ilel havli bir yıl gayre gayrısı ihraç. Yani çıkmadan, başkasıyla evlenmeden bir sene boyunca geçimi hakkında vasiyet yazsın. Ölenler diye çevirmişler. Yani bir bakın, ben Arapça uzmanı değilim. Teknik konuları sadece biliyorum. Şuradaki y kelimesi daha önce söyledim, müzare yapıyor. Yani ölecek olanlar. Ölmüş olanlar değil. İşte kitap diyor ya, kitapta salat, şu anki bizim yaptığımız salatın ta kendisidir. Salatta kitap bize bir önümüzü açıyor. Tamam mı? Ondan sonra diyor ki kitap, size öğrettiklerini ilk defa öğreniyor gibi zekere yapın. Şimdi biz bunu diğer tercüman, çevirmen abiler, amcalar ilk defa okumuş gibi yapmadılar. Herkes birbirinden aldı. Herkes o ne diyor, bu ne diyor diyerek baktı. O yüzden hep aynı hatayı tekrar etmişler. Ölmüş olanlar, ölenler. Ölenler vasiyet yazsın. Olur kardeşim, öldükten sonra ben vasiyet yazarım. İlk defa okuyor gibi okursak burada Y harfi var, yani müzari. Öyleyse ölecek olanlar öldükten sonra eş bırakacak bir durumun varsa kardeşim, aklın var senin. Öyle bir durum varsa o kadının kendi eğer çıkıp da başkasıyla evlenmezse bir yıllık geçimini vasiyet etsin. Fe in harecne, ne o kadın demek. O kadın çıkarsa, kendi çıkarsa fe la cunahe aleykum. Tamam, sizi ilgilendirmez. Fi bir ma hangi konuda? Fealne yaptıkları hakkında. Fi enfusihinde kendi kendine karar alır. Min ma'ruf yasal koşullar da çerçevesinde kendince yarı sizi ilgilendirmez. Allahu aziz hakim, yaratıcının kanunları karşı konulamaz, doğruluktadır ve hakimdir. Bizi yanlışlardan alıkoyar. Velil mutallakati metaun bil maruf. Boşanmış kadınları metalandırın. Maruf, örfe göre metalandırmak hakkan yine kişinin ayrılmaz parçasıdır. Kimin? Alel muttakin. Başkalarının canını önemseyen kişi ve kişiler için metalandırmak, onları geçimini sağlamak bir görevdir. Haktır, görevdir.
Kezalike yubeyyinullahu, Allah işte bu şekilde lekum size beyyana, apaçık hale getiriyor ayetlerini, bu işaretleri. Leallekum takılun. Gerekçe neymiş? Bizim hayvansı dürtülerimizin dizginleyip insanlaşmak. Şimdi az önce bir haber okudum. Eski bir haber ama komik bir haber. Futbol bir takım, adını vermeyeceğim, iyi oynamıyor, çok koşmuyor, yeniliyor, taraftar çıldırıyor. Oyuncuları dışarıda kovalıyor. Ve o kaçan seyirciden, taraftarlardan kaçıp da 20 dakika boyunca koşan adam diyor ki eğer diyor ben o kaçarken koştuğum kadar sahada koşsam yenilmezdik diyor. Şimdi burada taraftar çıldırdı, adamlara saldırdı. Şöyle bir şey var insan psikolojisinde. Birilerine para kazandırdıkça veyahut da hani takımına bilet alıyorsun ya, katkıda bulunuyorsun. Birilerinin geçimini sağladıkça bir neydi onun adı? Fedakarlık korteksi harekete geçiyor ve bir bağlılık oluşuyor. Bir sevgi oluşuyor, bir bağ oluşuyor. Ve sahip çıkmaya başlıyorsun. Fakat burada kitap diyor ki örfün dışına çıkmayın. Dul kadınlar yeri gelir geçim sıkıntısı yaşayabilir. Ha, sosyal devlet yardım ediyordur etmiyordur duruma göre değişir. Herkes yardım alamayabilir. Ama çevremizde dul kadın varsa ve biz muttaki, yani tabiatın işaret ettiği, tabiatın işte bu benim adamımdır dediği, yaratıcının işaret ettiği, sahip çıktığı, övdüğü, müjdelediği muttaki, yani bu kitabın ana merkez kelimesi, başkalarının canını önemseyen kişi olduysan yardım ediyorsun ama maruf, yani sahip çıkmıyorsun. Hani yardım ettin diye çizgileri, sınırları aşma. Okey? Yerini bil. Şimdi kitabı bendeki iz düşümüne geçelim. 236'dan itibaren. Kadınları hiç dokunmadan ve evlilik ödemesini yapmadan boşamanızda bir kabahat yoktur. Ancak karakteri yüksek kimselere yakışan, eli geniş olanın kendi gücü kadar, eli dar olanın kendi imkanı kadar onları metalandırmaktır. Kadınlara evlilik ödemesi belirleyip de onlarla ilişkiye girmeden boşanırsanız, belirlediğiniz ödemenin yarısını verin. Eğer kadının kendisi ya da evlilik anlaşmasını elinde tutan kişi affederse başka. Ancak başkalarının haklarını önemseyen kişi iseniz verirsiniz. Toplumda cömertlik yayılsın. Yapılan güzellikler toplumsal şuurda yer bulur.
Karşılıklı destekleştiğiniz kalkınma toplantılarına ve özellikle merkez okulda yapılan Kur'an merkezli eğitim toplantılarınıza özen gösterin ve insanlık için tok gözlü olun. Eğer tedirgin olduğunuzsa, yürüyerek olsun, binek üzerinde olsun, kitaptan kopmayın. Güvende olduğunuzda bu konuların üzerinde yaratıcınızdan ilk kez öğreniyor gibi analiz yaparak düşünün. Ölecek ve geride eşler bırakacak olanlar, eşleriniz için en az bir yıl evden çıkarılmadan faydalanabilmeleri hakkında vasiyette bulunun. Kendi çıkmak isterse sizin sorununuz değil. Ortak kabule uygun yaşadığı sürece istediği gibi yaşar. Doğanın kuralları toplumsal düzeni sağlar ve daha iyisi yoktur. Boşanmış kadınların geçimlerini ahlaki sınırlar çerçevesinde sağlamak, onların durumunu içselleştirenlerin yaşamının bir parçasıdır. Ortak vicdanın sizden beklentisi tam da budur. Hayvansı dürtülerinizi dizginleyin. Devam edeceğiz.